Herkese merhaba. Bu videoda çay ağacı yağının kullanım alanlarından ve nasıl kullanmamız gerektiğinden bahsedeceğim sizlere. Çay ağacı yağının çok fazla faydası var. Çok fazla faydası olduğu için de çok fazla kullanım alanı var. Cilt problemleri için, saç problemleri için, diş problemleri için, ev temizliğinde daha pek çok konuda çay ağacı yağını kullanabiliyoruz. Şimdi sizlere çay ağacı yağını hangi amaçla ve nasıl kullanacağımızdan tek tek bahsedeceğim. İlk olarak sizlere çay ağacı yağını sivilce problemi için nasıl kullanmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Eğer sivilcelerden muzdaripseniz 5 damla çay ağacı yağının içerisine 2 çay kaşığı balı karıştırarak bir karışım elde edeceksiniz ve bu karışımı sivilcelerinizin üzerine süreceksiniz. 2 dakika kadar beklettikten sonra ılık suyla durulayacaksınız. Bu şekilde sivilcelerinizden kurtulabilirsiniz. Çay ağacı yağını eğer ciltteki lekelerden kurtulmak için kullanmak istiyorsanız o zaman yapmanız gereken şey şu. Bir kulak pamuğunun üzerine birkaç damla çay ağacı yağı damlatıp lekeli bölgenize sürmek. Ancak bazı ciltlerde çay ağacı yağını direkt uygulamak tahrişe sebep olabiliyor. Bunu önlemek için seyrelterek kullanmanızı tavsiye ederim. Seyreltmek için Hindistan cevizi yağı ya da zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ancak en basit yöntemle su ile bile seyreltebilirsiniz. Biraz su karıştırıp çay ağacı yağınıza bu şekilde lekeli bölgelerinize sürerseniz fayda elde etmiş olursunuz. Çay ağacı yağının saçlardaki kullanımına gelecek olursak, kepeklenme probleminiz varsa, kafa derisinde kaşıntı probleminiz varsa, sedef gibi deri rahatsızlıklarınız varsa ya da kafanıza bit gelmesini önlemek istiyorsanız çocuklarınız için de kullanabilirsiniz bu yöntemi. Hiç fark etmez. Yapmanız gereken şey çok basit. Şampuanınızın içerisine çay ağacı yağını karıştırmak. 3 damla çay ağacı yağını şampuanınızın içerisine dökeceksiniz ve iyice çalkalayacaksınız. Bu şampuanla normal şampuan kullanıyor gibi saçınızı yıkayacaksınız. Başka bir şampuan kullanmanıza gerek yok. Sadece bu şampuanı kullanacaksınız. Ancak dikkat etmeniz gereken önemli nokta sadece ilk yaptığınız zaman değil, her kullanım öncesi şampuanınızı iyice çalkalayın. O şekilde kullanın. Ben bu ölçüleri küçük boy şampuana göre verdim. Ancak siz büyük bir boy şampuan kullanıyorsanız, çok büyükse şampuanınızın boyutu, o zaman 10 damlaya kadar çıkartabilirsiniz çay ağacı yağını.
Çay ağacı yağının bir diğer etkili kullanım alanı ise ağız bakımı. Çünkü diş çürüklerini önlemede, diş eti problemlerini gidermede ve ağız kokusunu gidermede oldukça etkili. Eğer diş çürüklerini önlemek için kullanmak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Hindistan cevizi yağı ile çok az miktarda karbonatın içerisine çay ağacı yağını karıştırarak diş macunu elde etmek. Bu doğal diş macununu normal diş macunu kullandığınız gibi her gün düzenli olarak kullandığınızda dişlerinizi çürüklere karşı korumuş olursunuz. Eğer ağız kokusundan muzdaripseniz, ağız kokusu için çay ağacı yağından çok daha kolay şekilde faydalanabilirsiniz. Bir bardak suyun içerisine birkaç damla çay ağacı yağı damlatarak ağzınızı bu su ile gargara yapmanız gerekiyor. Her gün düzenli olarak bu şekilde gargara yaparsanız ağız kokularını da önlemiş olursunuz. Çay ağacı yağı ter kokularını önlemekte de çok etkilidir. Bu yüzden doğal bir deodorant yapabilirsiniz. Çay ağacı yağı, Hindistan cevizi yağı ve kabartma tozu, bu üçünü karıştırıp koltuk altınıza sürdüğünüzde ter kokularından kurtulabilirsiniz. Çay ağacı yağının en çok kullanıldığı alanlardan birisi de temizlik. Çünkü antibakteriyel ve antialerjik özelliği var. Bu özelliği sayesinde kimyasal kullanmadan evinizi kirlerden, mikroplardan arındırabilirsiniz. Yapmanız gerekenler şunlar: Çay ağacı yağı, sirke, limon yağı ve su. Bu dördünü karıştırıp çok güzel doğal bir temizleyici elde etmiş olursunuz. Koltuklarınızı, tezgahınızın üstünü, tuvaletinizi, istediğiniz alanı bu su ile temizleyebilirsiniz. Hangi alanda kullanmak istiyorsanız orası için bu doğal temizleyiciyi hazırlayabilirsiniz. En basit şekilde şöyle de kullanabilirsiniz. Yerleri her zaman sildiğiniz suyun içerisine birkaç damla da çay ağacı yağı damlatarak daha hijyenik hale getirebilirsiniz. Çay ağacı yağının etkili olduğu bir diğer alan ise mantarlar. Eğer mantarlardan muzdaripseniz çay ağacı yağını birkaç damla kulak pamuğunun üzerine damlatarak mantarlarınızın üzerine sürmeniz gerekiyor. Bunu her gün düzenli olarak yaparsanız fayda sağlayabilirsiniz. Eğer çok aşırı derecede inatçı mantarlara sahipseniz mantar yağı var. Mantar yağı ve çay ağacı yağını karıştırarak etkiyi daha da artırabilirsiniz. Bu bahsettiğim faydalardan yararlanabilmek için çay ağacı yağınızın doğal içerikli olması gerekiyor. Ne yazık ki piyasada çok fazla sahte ve içeriğinde kimyasal barındıran çay ağacı yağları bulunuyor. Bu yüzden alacağınız markayı önceden iyice bir araştırmanız gerekiyor. Aldığınız çay ağacı yağı sahte mi yoksa gerçek mi anlamanız için birkaç ipucu var. Şimdi sizlerle onları paylaşacağım. Bu sayede doğalla sahte yağları da ayırt edebilirsiniz. Şimdi onları izleyelim.
Çay ağacı yağı alırken dikkat etmeniz gereken önemli birkaç nokta var. Çünkü bu söylediklerime dikkat etmezseniz yağın etkisini de göremezsiniz.
Öncelikle yağın kesinlikle cam şişede olmasına dikkat edin. Eğer mümkünse amber renkli koyu renk şişelerde olmasına da dikkat edin. Asla plastik ya da metal kutuda olan yağları almayın. Ayrıca bu yağların gerçek olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü piyasada bu yağın sahtesi de bol miktarda bulunmakta. Ayrıca yağları direkt yağın kendisi gibi satıyorlar ama içine başka şeyler de ekleyebiliyorlar. Satın alacağınız yağın küçük şişelerde olması da yağın gerçek olma olasılığını artırmaktadır. Çünkü daha büyük şişelerdeki yağlar muhtemelen sahte olan yağlardır ve genellikle ne yazık ki aktarlarda ve kozmetik satış yapan mağazalarda da satılan yağların çoğu %100 orijinal değil. O yüzden markaları araştırın ya da yağları eczanelerden almaya çalışın. Çay ağacı yağı gibi uçucu yağların gerçek olduğunu anlama tekniklerinden bir diğeri ise yağı bir damla kıyafetinize damlatın. Uçucu yağlar adı üstünde kıyafetinizden uçacaktır. Yani kuruduğu zaman orada kesinlikle hiçbir leke bırakmaz. Buradan da yağınızın orijinal olduğunu anlayabilirsiniz. Eğer kıyafette bir leke bırakıyorsa bilin ki çay ağacı yağınız gerçek değildir.
Çay ağacı yağı hakkında benim sizlere aktaracağım bilgiler bu kadar. Sizin bildiğiniz farklı kullanım alanları varsa onları da mutlaka yorumlara yazın. Bu şekilde güzel bir bilgi alışverişi yapmış oluruz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz ya da farklı video fikirleriniz varsa onları da mutlaka yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.